Evet, Şairane Farsça derslerimize hoş geldiniz. Yıldızlar için Şairane Farsça'da YDS metinlerine, haber metinlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki nedir bu Şairane Farsça'nın şairanesi ben oluyorum. Farsçası Muhammed hocamız, Muhammed Ekrami hocamız oluyor. Yıldızlar için diyoruz. Yıldızlar da siz oluyorsunuz arkadaşlar. Burada gerçekten çok güzel bir kültür hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yine Özgürce Şiirler, Müzikle Şiir Aşkı ve özgürçoban.com sayfalarımızı takip edip sosyal medyada yine bu uzantılarla bizleri takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Etmek istemezseniz en azından dua gönderin istiyoruz. Dua da göndermem diyorsanız vicdanınıza havale ediyoruz arkadaşlar. Muhammed Hocam'la sohbet ediyorduk. Muhammed Hocam çok güzel bir komedyenden bahsetti ya. Hocam bir sosyal sorumluluk mesajı verelim bu İran'daki haberlerle ilgili. Sonra hemen metnimize verelim. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar İran'daki haberlerin özetini bir komedyenin dilinden aktaracak. Neydi ismi komedyenin üstad?
Hasan Reyvendi.
Hı hı, evet. Ne diyor Hasan abi hocam?
Hasan diyor ki bütün haberlerin özeti şu. Durum bütün dünyada bizim ülkeden daha kötü.
Yani İran'dan daha kötü her yer, öyle mi? Dünyada kriz var ama İran bundan en az etkilenen ülke, öyle mi?
Evet, evet. Yani bunun da ne yapın? Böyle şükredin.
Evet. Yani var ya işte bizim ülkede kriz olmadığı için hocam İran'da tabii öyle algı yönetimi oluşturuyorlar <laughs> diye düşünüyorum. Bizim ülkede böyle bir şey yok elhamdülillah. Biz 2023'te hedefimiz dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girmek hocam Allah'ın izniyle bizim hedefimiz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani arkadaşlar siz de şükredin İran'a göre <laughs> bizim ülkenin durumu <laughs> ne kadar güzel elhamdülillah. Evet şimdi hocam hemen metnimizi veriyorum.
Evet. Metnimiz geldi mi hocam?
Evet.
Evet. Hocam biraz önce şu başlığı okumadık. Onu es geçtik biraz önceki haberimizde. O başlığı da aslında bir okuyalım diye düşünüyorum. Evet, Muhammed hocamızın metnimizi bir kere okumasıyla başlıyoruz arkadaşlar dersimize. Hocam buyurun, mikrofon sizde.
Evet hocam, o <clears throat> benim görüntüm olduğu siyah şey
Evet, onu kaldırdık arkadaşlar. Muhammed hocamızı kaldırdık. Ve fermayit üstadım.
Evet, başlığımız Çista Yasrebi پیشتر از سکوت اهالی سینما در قبال تعرض به خودش انتقاد کرده بود. چیستا یثربی فیلمنامه نویس، نویسنده و شاعر گفته است که یکی از اهالی شناخته شده سینما سعی کرده به او تجاوز کند و وقتی او مقاومت کرده از آن مرد کتک خورده است. خانم یثربی به برنامه 60 دقیقه BBC گفت در سال 1383 مشغول نوشتن فیلمنامه برای شخصی بوده که چند بار او را به مکان‌های خلوت دعوت کرده تا فیلمنامه را آنجا بنویسد و در نهایت بعد از چند جلسه او را به خانه‌اش در شمال شهر تهران دعوت کرده است. خانم یثربی که سال‌ها نمایشنامه و فیلمنامه نوشته و بازیگردانی هم کرده است، در مصاحبه با BBC توضیح داد که فرد مورد نظر زمانی که خانم یثربی 32 ساله بوده در یک شب برفی زمستان او را به خانه‌اش دعوت کرده و گفته افراد دیگر هم در خانه هستند. او می‌گوید در خانه هنگامی که مشغول تایپ با کامپیوتر بوده، این فرد از پشت سر سعی کرده دستش را داخل لباس خانم یثربی ببرد. خانم یثربی می‌گوید وقتی مقاومت کرده آن فرد شروع به ضرب و شتم و توهین کرده است.
من زورم به آن آدم نمی‌رسید. تنها هدیه‌ای که خدا به من داد یک جا چسبی روی میز بود که محکم به پنجره کوبیدم و شیشه شکست. سرایداری که ته حیاط بود صدا را شنید و دوید به سمت اتاق. در حالی که دست من پر خون بود آن فرد لباسش را مرتب می‌کرد. ساک و کیف من را نداد و گفت گم شو خونتون. گفتم با کدام پول؟ پولم داخل کیف است. گفت کیف آنجا می‌ماند. من ساعت 10 شب در خیابانی در بالای شهر بودم که یک موتوری دلش سوخت و سوارم کرد.
Evet. Hocam buyurun, mikrofon sizde biliyorsunuz, haber metinlerinde sorumluluk sizde. Çünkü bizi aşıyor haber metinleri.
Evet. İsa Yasrebi bir hanımın ismi.
Evet.
پیشتر از سکوت اهالی سینما در قبال تعرض به خودش انتقاد کرده بود. Önce sinemada çalışanlardan kendisine taarruz hakkında onları eleştirmiş, intikad کرده.
Evet.
Evet. Çista Yasrebi filmnamenevis.
Sükut Üstad burada nedir? Bir daha şurayı bir daha alabilir misiniz? Ben zil çalınca bazen aşağıdan yan tarafla karıştırıyorlar bizi. İkinci, üçüncü defa çalarsa bakacağım da <laughs> o yüzden. Evet.
Evet. Sinema çalışanlarının sessizliği bunu kendisine taarruz hakkında eleştirmiş.
Hı hı.
Sanki buna bir taarruz olmuş ve sinema çalışanları bu konuda sessiz kalmışlar.
Hı hı.
Onları eleştirmiş.
Ha, ses saldırmışlar buna bir konuda, öyle mi?
Evet.
Evet Üstad.
Taarruzu kullanmıyor muyuz?
Taarruzu kullanıyoruz da biraz daha saldırı, taarruz biraz daha bizde savaş için kullanılıyor.
Evet, evet.
Büyük taarruz var mesela.
Evet. Çista Yasrebi فیلمنامه نویس، نویسنده و شاعر گفته است. Çista Yasrebi فیلمنامه نویس، film senarist
Senarist diyelim.
Nevisende yazar, şair. Bir de arkadaşlar intikat kerden eleştirmek. O intikat, münekkit, tenkit aynı kökten geliyor. Ona da dikkat edelim.
Evet. گفته است که یکی از اهالی شناخته شده سینما söylemiş ki sinemada çalışanların tanınmış bir şahıs
Evet.
سعی کرده به او tecavüz کنه. Ona tecavüz etmeye kalkmış.
Bu tecavüz derken üstad, ya özellikle seçmedim arkadaşlar bu metni de sanat dünyasından giriyordum. <laughs> Başlığı görünce not aldım.
Evet.
Burada taciz etmek anlamında mı kullanmış üstad?
Tecavüz sanıyorum aynı şey tecavüz.
Evet, evet. Yani taciz biraz daha şey, annedir, sözlü de olabilir, daha yumuşağı. Tecavüz dendiği zaman daha ağır oluyor. Burada taciz anlamında kullanmış zannediyorum.
Evet.
Evet.
Gerisini okusak tecavüz kastettiği tecavüz, taciz değilmiş tecavüz.
Evet.
Evet. Ve vakti او مقاومت کرده از آن مرد کتک خورده است. Bu onun karşısında direnince
Hı hı.
o erkekten.
Hı, dayak yemiş ha?
Evet. کتک خوردن dayak yemek.
Evet. Kötek zeden dayak atmak.
Evet. <clears throat> خانم یثربی به برنامه 60 دقیقه BBC گفت. Yasrebi Hanım
Hı hı.
BBC'nin 60 dakikalık planını, bu programın ismi 60 dakikalık.
Neyi programın ismi neymiş? 60 dakika mıymış?
60 dakika, evet.
Hı hı. Evet.
<clears throat> گفت söyledi. در سال 1383 مشغول نوشتن فیلمنامه برای شخصی بوده. 1383 yılında
Hı hı.
bir ferde senaryo yazıyormuş.
Evet.
Ki
Nerede? Ferde nerede? Üstad ben.
şahsi.
Ha, tamam. Bir şahıs için evet.
Evet.
Filmname, senaryo, neveşten senaryo yazmak. Evet.
که چند بار او را به مکان‌های خلوت دعوت کرده. Ki onu kaç kere tenha mekanlara davet etmiş, çağırmış.
Hı hı.
تا فیلمنامه را آنجا بنویسد. Film senaryonu orada yazmak için.
Hmm. Evet.
و در نهایت بعد از چند جلسه او را به خانه‌اش در شمال شهر تهران دعوت کرده است. Sonunda birkaç oturumdan sonra onu Tahran'ın kuzeyinde olan kendi evine çağırmış.
Hı hı. Hı hı.
خانم یثربی که سالها نمایشنامه و فیلمنامه نوشته و بازیگردانی هم کرده در مصاحبه با BBC توضیح داد. <clears throat> Yıllarca senaryo yazan ve film yazarı ve
Evet.
olan Yasrebi Hanım
Hı hı.
BBC ile olan
Bu Bazı Gerdani ne dedik ona üstad?
yönetici mi?
Evet, yönetmen.
Yönetmen, evet.
Hı hı.
Evet. BBC'ye anlatmış ki فرد مورد نظر زمانی که خانم یثربی 32 ساله بوده.
Hı hı. Bu şu kerde nereyi bağladı üstad burada?
Yıllarca senaryo yazmış, yönetici olmuş.
Hı hı, evet. Tamam.
Evet. Evet. فرد مورد نظر زمانی که خانم یثربی 32 ساله بوده. O şahıs
Hı hı. Fert.
hanım 32 yaşındayken o zaman در یک شب برفی زمستان kışın bir karlı gecesinde او را به خانه‌اش دعوت کرده, onu evine çağırmış
Hı hı.
ki başkaları da evde varlar.
Hı. Başka insanların da evde olduğunu söyledim diyeceğiz.
Evet, evet. او می‌گوید در خانه هنگامی که مشغول تایپ با کامپیوتر بوده، o söyledi evde bilgisayarla yazmaya meşgul olduğu zaman
Hı hı.
این فرد از پشت سر, bu şahıs arkadan سعی کرده دستش را داخل لباس خانم یثربی ببرد. Elini Yasrebi Hanım'ın elbisesinin altına sokmaya çalışmış.
O şey ez post arkasına mı?
Poşteser arka.
Poştiser arka. Gayret etmiş, çalışmış yani.
Evet.
Neye? Elini dahili libası hanım. Evet, tamam.
Evet.
Elbisesinin içine sokmaya çalışmış.
Evet. Hanım Yasrebi miguyet
Şurada ne dedik? Bebort,
beberet.
beberet, borden,
Sa'y kerdi beberet.
on. Burada ne dedik oraya? Onu nasıl?
Dedik desteş ra daxil libas beberet, elini elbisesinin içine ya altına sokmaya çalışmış. Sa'y kerdi.
Ha, borden götürmek zaten. Götürmeye çalışmış anlamında değil mi?
Evet. Evet.
Tamam.
Hanım Yasrebi miguyet vakti mukavemet kerdi. Yasrebi Hanım söylüyor, direnince an ferd şuru be zerb ve tohin kerdi est. O şahıs bunu vurmaya ve buna ihanet etmeye kalkmış.
Zarp tabi darbeden geliyor. Şet ne diyeceğiz? Şet.
Beraber geliyor zerb-ı vurmak anlamına.
Hı hı.
Tohin, ihanet.
Evet. Tohin. Evet. İhanet aynı kök. O zaten ihanet kökünden geliyor. Evet.
Evet. Men zorem be an adem nemiresid. Benim gücüm o adama yetmiyordu.
Hmm.
Tenha hediye-i
Evet. Residen ulaşmak arkadaşlar. Yetmek, yetişmek anlamı da var. Evet.
ki Huda be men dad yek caçesbi ruye miz bud. Allah'ın bana verdiği tek bir şans ya hediye masanın üzerinde bir bant yeri kabı vardı.
Masanın üzerinde bir
Bant.
bant yeri, bant kabı vardı.
Evet.
Bu dat yardım mıydı Allah'ın? Şans mı?
Hediye ki Huda be men dad. Bana verdiği şans, vermek, dad.
Hmm. Evet, ha, verdi.
Ke muhkem be pencere kubidem ve şişe şekest. Onu sert pencereye çarptım ve cam kırıldı.
Hı hı.
سرایداری که ته حیاط بود صدا را شنید و دوید به سمت اتاق. <clears throat> Avlunun içinde olan
Hı hı.
çalışan sesi duydu ve odaya doğru koştu.
Bir dakika. Ne diyor? Sesi duydu. Kim? Şurası hayat. Burası ne dedik? Şurayı.
ته hayat avlunun sonunda, içinde.
T hayat. Buradaki T nedir üstad?
Teh son.
Son. Evet. Sonundaki seray dari.
Saraydar o şey binanın bekçisi, orada çalışan.
Aha, evet tamam. Sedayı duydu ve
David به سمت اتاق. Odaya doğru koştu.
deviden koşmak. Evet.
در حالی که دست من پر خون بود، آن فرد لباسش را مرتب می‌کرد. Benim elim kanla dolu idi. O şahıs da elbiselerini düzeltiyordu.
Hı. Hmm. Elbisenin mürettep mikert. Evet.
Mürettep kerden düzeltmek, düzenlemek.
Evet. Tertip, düzen arkadaşlar.
ساک و کیف من را نداد و گفت گم شو خونتون. Benim çantamı vermedi ve söyledi evine defol.
Sak orada. Kif, çanta, sak.
Sak da aynı şey, çanta.
Hı. Ve gomşo. Gomşo'dan arkadaşlar kaybolmak normalde ama burada defol anlamında. Hunetun.
Evet.
Kendi evine git diyor. Evet. Evine defol.
گفتم با کدام پول؟ Söyledim hangi parayla?
Hı hı.
پولم داخل کیف است. Param çantanın içinde. گفت کیف آنجا می‌ماند. Söyledi çanta burada kalacak.
Hı hı.
ساعت 10 شب در خیابانی در بالای شهر بودم. Ben gece saat 10'da şehrin kuzeyinde bir caddede idim. Ki yek motori
Şehrin kuzeyinde bala derken üstad.
Bala şimal kuzey yukarı
Öyle mi? Ha, tamam. Yukarısında evet. Bir caddedeydim.
dedim. Ki yek motori دلش سوخت و سوارم کرد.
Bir motosikletçi bana acıdı ve beni bindirdi, götürdü.
Evet, Allah iyilerle karşılaştırsın.
Evet. Bu da sinema dünyasından bir haber.
<laughs> Gerçi sinema dünyasından daha çok <laughs> farklı bir haber oldu. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. İnanın çok bilinç, biraz aceleyle seçmiştim akşam. Farklı metinler de olsun diye. <laughs> Gerçekten çok farklı bir metin oldu. Burada tabii taciz anlamında kullanmış üstad.
Evet, taciz biraz direnmeseydi belki de
Tecavüze dönüşebilirdi, evet. Evet, Allah iyilerle karşılaştırsın.
İnşallah.
Arkadaşlar kadınlara Allah'ın emaneti olarak bakan erkeklerle karşılaştırsın hanımefendileri. O hanımefendilere de Allah'ın emaneti gibi gören erkeklerin kıymetini bilmeyi nasip etsin diyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Bu güzel duayla <laughs> güzel bağladık hocam en azından. <laughs> Kötü başladık ama güzel <laughs> bağladık.
Evet. Evet, evet. <clears throat>
Evet hocam, ekleyeceğiniz bir şey yoksa kameramızı kapatacağım.
Yani bu metnde zor okudum. Ekleyeceğim bir şey olamaz.
<laughs> Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Bak.
Arkadaşlar, yıldızlar hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Eyvallah.